Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün yine güzel bir turşu tarifim olacak. Özellikle acı severlerin bayılacağı jalapeno biber turşusu tarifiyle karşınızdayım. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum tarife. İyi seyirler. Bu tarif için toplamda 1 kilogram jalapeno biber kullanıyorum. Ölçüleri yarıya indirebilirsiniz veya iki katına çıkarabilirsiniz. Biberleri güzelce yıkadım. Taze biber olmasına özen gösterelim. Çürük, yumuşamış biberler olmazsa kıtır kıtır çok lezzetli turşularınız olacaktır. Biberleri yıkadıktan sonra sap kısımlarını kesiyorum ve halka halka doğramakla işe başlıyorum. Biberleri ne çok ince ne de çok kalın doğruyorum. Kalınlığının bu şekilde olması gayet ideal bizim için. Ufak bir dipnot, biberleri keserken mutlaka bir çift temiz eldiven kullanın. Bazı biberler oldukça acı çıkabiliyor ve elinize resmen acı işliyor ve günlerce geçemeyebiliyor. O yüzden mutlaka biberleri keserken temiz bir eldiven kullanalım. Ben bu kez küçük kavanozlar kullanacağım. Büyük kavanozlar da kullanabilirsiniz. Kavanozların tabanına soyduğum, temizlediğim sarımsaklardan birkaç tane ekliyorum. Hazırladığım, dilimlediğim jalapeno biberlerden de pay etmekle işe başlıyorum. Yarıya gelene kadar bu şekilde kavanozları doldurabilirsiniz. Kavanozlar mutlaka temiz, hatta mümkünse kaynar suda beklemiş kavanozlar olursa çok daha steril olur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ufak bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de böylelikle tarifi buraya kadar izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Kavanozların dibine, orta kısmına ve üst kısmına olacak şekilde farklı noktalarına sarımsakları yerleştirdim. Artık kavanozlarımızı doldurduk ve turşu suyunu hazırlamaya geçiyoruz. Kanalımda daha önce paylaştığım turşu tariflerimde yaptığım gibi yine bu turşuda da kaynar su kullanarak turşumu hazırlıyorum. Gerçekten çok güzel, kütür kütür, kıtır kıtır turşular elde etmiş oluyorsunuz. Bir kasenin içerisine temiz içme suyunu kaynamış olarak ekliyorum. Üzerine sirke, üzüm sirkesi kullandım bu arada. Kaya tuzu ve şekeri ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Burada zaten suyumuz sıcak olduğu için tuz ve şeker hızlı bir şekilde eriyor. Ve küçük bir dipnot, mutlaka turşu hazırlarken kaya tuzu kullanın. Normal sofra tuzu kullanırsanız turşularınız erir, ziyan olur gider ne yazık ki. Turşu suyum hazır. İşte bu kıvamda, bu renkte olması ideal olduğunu gösterecektir. Hiç beklemeden turşu suyum henüz kaynarken hızlı bir şekilde kavanozlara pay ediyorum. Kavanozlar tamamen dolana kadar turşu suyuyla doldurmanız gerekiyor. Yarıda bırakmayın lütfen. Kavanoz kapaklarını mutlaka yeni sıfır olacak şekilde kullanıyorum ve mümkünse birkaç dakikada ocakta kaynar suda kaynatın. 3 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Hava almaması gerekiyor. Eğer hava alırsa maalesef bozulur. Turşuları bu şekilde serin ve güneş görmeyen bir yerde tam bir sene kadar kapalı olacak şekilde saklayabilirsiniz.
Burada dikkat etmeniz gereken nokta, kavanozları sıkıca kapatmanız gerekiyor. Bir hafta kapalı bir yerde, serin bir yerde turşularımı sakladım ve bir hafta sonra bu şekilde rengi değişti. Çok güzel oldu. Hemen açıp bakalım. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Bol lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.